Sayın seyirciler, sahte gıda ürünlerinin her yanı sarması üzerine mücadele amacıyla bunları yapanların teşhir edilmesi düşünülüyor. Bakalım arzulanan sonuç bu yolla alınabilecek mi? Buyurun izleyelim efendim. Mahmut Bey, sabunluk yağı zeytinyağı diye piyasaya sürdüğünüz söyleniyor, doğru mu?
Yahu yağı piyasaya sürmüş olsam bütün piyasa yağlanmaz mıydı?
Ee, Mahmut Bey bu tarafa lütfen, bu tarafa.
<laughs> E, ne tarafa canım, ne tarafa?
Mahmut Bey, üzerinde yüzde yüz dana eti yazan ürünlerinizden tavuk eti çıktığı doğru mu?
E, tavuk mu dana etinden çıkar yoksa yumurta mı tavuktan çıkar? <laughs> Size cevabım bu olsun. <laughs>
Mahmut Bey, merdiven altı üretim yaptığınız mekandan çıkarken görüntülendiniz. Ne diyorsunuz?
E, biz merdiven altıyla sadece arkadaşız. Aramızda ciddi bir şey yok. <laughs>
Ee, sizin için yüzsüz diyorlar Mahmut Bey.
E, para versinler nakil yaptırayım o zaman. Ha? <laughs>
Peki bu yazın sahte ürünü ne olacak Mahmut Bey?
E, tebeşir tozundan dondurma olacak. Aa, çocuklar müsaadenizle sete yetişmem lazım da. Yani sahte ürün setine. <laughs> Hadi bay bay.
Ya bu herifi teşhir etmemiz pek işe yaramadı galiba.
Ee, evet amirim. Herifin zaten bizzat kendisi teşhirci çıktı. Ardamarı çatlamış sapın ya. <laughs>
Sayın seyirciler, zamdan bu kez vekiller nasibini aldı. Meclis lokantasında çorbaya zam geldi. Hem de yüzde yüz. Evet, çorba elli kuruştan bir liraya çıktı sayın seyirciler. Buyurun hep beraber izleyelim.
Ya bu benzin zamları çok kötü oldu ya. Bu gidişle arabayı satmak zorunda kalacağım galiba ha.
Kardeşim sat kurtul zaten. Bu devirde araba lüks. Peki doğalgaz zammına ne diyeceksin? iki yüzden aşağı fatura gelmiyordu zaten. Bakalım şimdi ne olacak?
Ya havalar düzelse bari, yoksa halimiz fena.
Fena ki ne fena. Hadi bahar geldi, arkası yaz. Doğalgazdan yırttık diyelim. Peki elektrik zammı ne olacak? Elin mecbur kullanacaksın.
Ya ya ah bu zamlar belimizi bükecek, belimizi.
Ya sormayın. Biz de zamlardan çok çekiyoruz birader ya. Daha yeni yüzde yüz zam geldi.
Yüzde yüz zam mı? Neye geldi?
Çorbaya, çorbaya mı?
E- efendim?
Dur ya, dur bir konuşuyoruz. Çorbaya zam geldi kardeşim. Çorba bir lira oldu ya. Olacak iş mi yani bu?
E- efendim?
Ya bir dur. Hayır, zaten aldığımız maaş da on iki.
Efendim?
Ya ne var Cafer, ne var ya?
Sayın vekilim ne yapıyorsunuz siz? Tedbirli kıyafet halkın arasına karışıp dertlerini dinleyelim dedik. Siz kimliğinizi açık ettiniz. Sırası mıydı şimdi çorbadan bahsetmenin yahu?
Yapma ya. Deşifre mi olduk yani şimdi?
Ya. Ya hadi kalk kalk. Buranın havası bozuldu. Biz başka bir kahveye gidelim. Kalk.
Hop durun birader ya.
Çorba demedim ben, torba dedim. Yok bu olmadı. N- ne dedim ben? Benzin dedim, benzin. E, evet benzine zam geldi, çok kötü oldu ya. Gerçi benzin bize de hep beleş biliyor musun? Lan hop gitmeseniz ya. Aa gittiler. Hep senin yüzünden Cafer. Hep senin yüzünden. Senin danışman olduğunu anladılar, gittiler adamlar işte.
Ama efendim.
Sus lan! Sayın seyirciler, Meclis Başkanlık Divanı meclisteki hizmetlerin etkin şekilde yerine getirilmesi için gerekli personeli belirledi ve dört bin iki yüz kırk sekiz olan mevcut kadro iki bin yedi yüz kırk altıya düşürüldü. Böylelikle meclise fazladan bin beş yüz kişinin yerleştirildiği de ortaya çıkmış oldu. İzliyoruz efendim.
Ee, şimdi sayın vekilim, iş isteyenler çok birikti. İsterseniz size şunları sırayla okuyayım, siz bir karar verin.
Tamam oku ama çabuk oku hadi.
E, tamam. Ee, sizin oğlanın e, askerlik arkadaşı üç senedir işsizmiş, e, teknisyenmiş kendisi.
Ya mecliste elini sallasan teknisyen zaten, sokamam bir yere, onu geç.
Ha, il başkanının teyze kızı var, yönetici asistanıymış.
Ya yönetici asistanı nedir ya? Sekreter desene sen şuna. Dursun, sekreter lazım olursa ileride bakarız bir çaresine.
E, tamam, bir de şu var. E, sizin kapıcının kayınçosunun kardeşi. Halk otobüslerinde biletçiymiş. Biletçiler kaldırılınca işsiz kalmış. Ama bu hiç olmaz değil mi? Geçtim bunu sayın vekilim, geçtim.
Dur dur geçme, sen bir daha söyle bakayım.
E, kapıcının küçük kayınçosu Salih. Halk otobüslerinde biletçiymiş. İşsiz kalmış.
Gelsin o, gelsin. Gelsin yarın bana hemen meclise gelsin. Hemen ben başlatırım onu işe.
Peki efendim.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun Salih. Bak seni işe aldım, sakın yüzümü kara çıkartma benim, tamam mı?
E, tamam sayın vekilim.
Eh, hadi başla bakalım o zaman.
Başlıyorum sayın vekilim. Evet beyler, arkalara doğru ilerleyelim. Evet, boşluklara doğru ilerleyelim. Bakın orada iki üç kişilik yer var. İlerleyelim oralara. Haydi haydi.
Ya nereye ilerleyelim kardeşim? Mecliste kadro şişkinliğinden yer mi kaldı? Alınmasın daha fazla adam. Biraz saygı yahu.
Bakın çift sıra olalım koridorlarda. İşten çıkarılanlara yol verelim. Yeni alınanlara yer açalım hadi. Personel kapının önünde bekleme yapma. Ee, kardeşim şu bankamatik memurunun maaşını elden ele iletelim bir zahmet ön tarafa doğru lütfen. Bekleme yapma orada, bekleme yapma. İş olmayanlar ayrancıdaki sosyal tesislere doğru ilerleyelim hadi lütfen.
Aferin Salih, aferin. Eski otobüs biletçisi olmak nasıl işe yaradı bak, gördün mü?
<laughs> Sağ olun sayın vekilim, çok başarılıyım gerçekten. Bakın emekli olanların inmesine müsaade edelim. Yeni yerleştirilenlere yer açalım. Dikleşme kardeşim orada, dikilme. Yer açalım hadi. <laughs>
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Pazartesi görüşmek üzere. İyi akşamlar.